Arkadaşlar bugün sizinle bir ton yazı yazacağız. P D F dosyalarına giriyoruz. Bir ton yazı dediğimde yani çok az. İlk başta kısaltmaların yazılımlarına bakacağız.
Hoca bir ton yazı gönderiyor.
İlk baştaki yazılarımız öleceğiz bugün demek. Öleceğiz. Gerçekten de öleceğiz. Bu ne kadar yazı. Neyse diğerine geçelim. En azından diğeri, diğeri az olsun. İnşallah az olur. Amin. İnşallah. Bakıyorum. Bu nereye kadar gidiyor? Ağlayacağım. Arkadaşlar bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Like atarsanız ben de sana like atarım ha. İsmini alta yaz. Ben like atarım. Tamam mı? Görüşürüz. Ben ödeve geçiyorum.